Kocaelispor'un evinde Ankara Keçiörengücü'nü 4-1 mağlup ettiği sezonun son maçını protokol tribününden izleyen AK Parti Kocaeli Milletvekili VEYSAL TİPİOĞLU, maç öncesinde maçı takip eden basın mensuplarına Kocaelispor'un şampiyonluğu ile ilgili açıklamalarda bulundu.
16 sene sonra geldik ama Kocaeli şehri futbol takımıyla, seyircisiyle Süper Lig'e çoktan hak eden bir ekip. Kocaeli sporsuz bir Süper Lig eksikti. Evet. Bu eksiği tamamladık Allah'ın izniyle. Yeniden geldik. Yeniden hayırlı olsun. Daha iyi Süper Lig'de daha kalıcı olmamız lazım. Onun için de şimdiden çalışmalara başlamak lazım. Emeği geçen futbolcuya, teknik kadroya, yönetime, başta seyircimize teşekkür ediyorum. Allah utandırmasın.
Evet, tabii bu şampiyonluk kenti de bütünleştirdi. Yine çok büyük bir birliktelik sağlandı. Onunla ilgili ne
Zaten sporun en güzel özelliği birleştirmesi, insanları aynı hedefe yöneltmesiydi. Kocaelispor bunu tarih boyunca yapan bir ekip. Amatörde bile oynarken müthiş bir birlikteliğin olduğu bir kulüp. Dolayısıyla bu Kocaelispor için şey yapılacak bir şey değil, bir konu değil. Birlikteliğimiz her zaman daim olsun inşallah.